Adı PESENHAN. 2023 yılının 43. tayı. Doğum tarihi 23 Şubat 2023. Babası Baba Mevlüt, anası Petek'ten. Bu tayımızın cidag yüksekliği 146 cm, göğüs çevresi 160 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında doru erkek tay olup Yavuz Reis, Fış Fış, Başkasap, Everest, Kurt Engin, Girdab'ın Oğlu, Minik Anne, Işık Gece, Ak Filozof ve Sürgün Kral isimli taylarla babadan, Ay Gözlü isimli tayla anadan kardeştir.